Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videomu like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Bugün sizlerle birlikte Raze oynayacağız. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet abi, ilk round'dan çektik ghost'umuzu.
Attım duvarı.
Böyle bir tık bakalım.
Mid yok. Kesin. A döndüm, A döndüm.
T K.
Kaçtı. Bomban varsa at, salla bombayı kaç.
Yanlış attım bombayı.
Yavaşlatır o.
Rotate mi aldılar?
Bomba dostum yolda.
Birini H S'yi nasıl çaktık lan öyle?
Ben C'de kalıyorum. Rotate aldılar galiba.
Güzel çaktık abi H S'yi.
Ben trap'ten de
Arka pusmuş longa. Abi ya niye pusarsın ya?
A B gideceğim.
Niye pusarsın ya? Neyse sıkıntı yok abi.
Ne tarafta?
Önceki turda biraz oynayamadık.
De var. Göster. B oynayabilirler.
İşte bunlarla uğraş.
Helal sana be. on numara mis gibi. Şimdi abi adamların içinden geçeceğiz. Artık silahlarımızı aldık.
Rushlayacak mısın?
A oynamayacaklar gibi arkadaşlar.
B var.
Beyler B tarafı.
B smoke geldi.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Burada solda.
Tertemiz.
<laughs> Aga adamı nasıl vurdum lan öyle?
Mal.
<laughs> Arada adamlar mal oldu ya. Güzel abi. Yani adamların içinden bir tık geçmiş olabiliriz.
Bunlar.
Oo hepsi A, hepsi A. Az kalsın ölüyordum.
At bomba. Smokladım kanka A'yı sizin için. Daha en başta.
Bomba açacak zamanım yok. Şöyle bak hemen.
Hepsi short ya.
Doktor.
Long gösteren yok.
Doktor.
Doktor vereceğim ver.
İyileştir.
Eyvallah.
Spike düştü.
Tamam, bombamızı çakalım abicim şöyle.
Fight oynayalım.
Başka?
Oho.
yüz dört, yüz dört vurdum.
Nerede o? Double door tarafı mı?
Can çekti. Can çekti. Aynen can çekti ama.
A W P almış. Helal be.
A P
Aga adam oynadı ya. Vallahi oynadı.
Atsam
Hadi bakalım.
Ama sen
Beşinci tura başladık. Sprey geldi A tarafı.
çekebiliyorum zaten diyor.
Spike taşı düştü.
Hadi bakayım.
iki.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Yine yana.
Şöyle bir atalım. Tutmadı aga.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Oho! Helal be.
Doğru gitmiş olabilir. Dikkat et. Ben de
Bir Raze'e bak.
Double door tarafı.
B.
Yüksekten uçan sert.
<laughs> Mükemmel, mükemmel. Elinize sağlık.
İşte bu yüzden bir takım.
Arkadaşlar gerçekten görmüş olduğunuz gibi adama dörtte dört attım. Ace'imi kim çaldı lan?
Adamı almıyor.
Ace'imi kim çaldı? Beyler ace'imi kim çaldı lan az önce? A P'yle.
Çekilin yolumdan.
İkisi de
Bir düşman kaldı.
Oy. Görüşürüz yavrum benim.
Öldü.
Güzel gidiyoruz. Devam ediyoruz. Ve sekiz killim var. Ve bence sekiz kill güzel. Az önce Jet'te de güzel vurdum havada. Takımımızda Killjoy da var. Sage falan, Omen. on numara takım. Ekonomi çok iyi diye adam var rakipte.
Duvar alamıyorum.
Necmi Bey, Monster falan.
İster.
Panda. Bir garip bir takım. Buraya bakarak çıkayım.
Düşman görüldü. Bomba dostum yolda.
Allah, gördüm orada adamı.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Aga bu adam nerede?
Ah.
Smoke işi bekliyor.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir
Helal. Kuruyor.
Son on saniye.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oha.
Tamam, vurma lan gel.
Helal lan, ne oldu ben anlamadım orada.
Ben doymadım.
Adam çok iyi oynadı bu arada. Ultim benim boşa gitti ve boşa gitmesini de geçtim.
Bu yarının son turu.
Adam fena oynadı aga. A geliyorlar. A rushlıyorlar.
A A A.
Oo fena rushlıyorlar lan.
Bomba dostum yolda.
Emin misin bak? Rotate'e atmışsın.
Rushlıyorlar, rushlıyorlar.
Çanta yolda.
Dayı bu ne rushlamak be?
Geri dönüyor, geri dönüyor, geri dönüyor.
Dönüyorlar mı?
Omen sende.
Aga dönüyor olabilirler ama dönmüyor da olabilirler. Ben pek güvenemedim. İyi ben A'da.
Dönme dönme.
Aa aa.
Bir düşman kaldı.
Oho!
Ve
Spike düştü iki.
Bravo.
Spike düştü.
Spike'e gidin.
Gidiyoruz abi. Of beyler, o vuruş neydi öyle?
Bak.
Aga o vuruş neydi öyle ama bak ben oyunu terk ederim biliyor musun?
daha bitmedi.
Oyunu yemin ediyorum terk eder giderim ya.
Düşman görüldü.
Helal.
Vurdum.
Gelsene mi?
Kanka gel gel gel. City var.
Bomba dostum yolda.
Gidiyorum, yanındayım.
City. City var.
Spike yerinde.
Çanta yolda.
Ya bu ne oğlum?
Böyle bir şey yapalım.
yetmiş sekiz vurdum.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Evet.
Eksi yetmiş sekiz.
Bu sonuncusu.
Bay bay kardeşim benim. Oyun böyle oynanmıyor yani. Böyle Odin çekem tarayam falan bunlar yok ya, bunlar boş işler.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Bunlar boş işler aga yani. Olmaz böyle. Bizim takımdaki Sage <laughs> işte. Ya şimdi hani adama da bir şey demek gibi olmasın ama <clears throat> aga yani dokuz altı on beş turdan beri A şey B üstü.
B arkasında
Çanta yolda.
B'yi vurdum.
Hadi hadi Sage bomba attım yere çek.
Tamam dön A'ya girme, A'ya girme. Dön.
Sage yok. Sage yok.
Sen arkaya bak mide.
Spike yerinde.
Ben double door bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Sahtekar öldü.
Double door'a bakıyorsun değil mi?
Bakmıyorum, geç, geçtim.
Tertemiz.
Çünkü adam burada. Helal. Mehmet Vedat Yıldırım yoksa mister Vedat Yıldırım mı?
M Mustafa anlamına geliyor.
Ha tamam.
Tutturamadım.
<laughs>
Tutamadın ama M ile başlayan çok isim var.
Mister Patrick.
Ayakta kalan son oyuncu.
Söndü.
Ne? Bu şaka mı bu arada? Kuralım hemen.
Şunu uzak.
Duvarım yok.
Yerde vandal var.
Silah var.
Dur kanka.
Yok at.
Bomba yeni geldi abi.
İçeri girmiş.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal be. Evet abi. Eko round'u kazandık lan. Abi ben artık ultimi basıyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Taret gitti.
Dur kanka.
Şeyde site.
Dur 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 dur.
Koruyorum ben hemen. Beni koruyun.
Düşman görüldü. Spike yerinde.
Allah.
Biri C T.
Bir city var evet.
Silindi.
Ben bakıyorum.
Geçin abi onu.
Orada. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Double door yaptı.
Orada.
Buraya bakıyorum ben.
Bekliyorum dur.
Çekilin yolumdan. Orada.
Aç çözüyor.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Biri indi.
Helal.
Tamamdır abi, aldık, helal. Bravo. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bu kadar basit abi.
Son sayı.
Aa, bitiyor mu?
Nedir ya bu?
Şu.
Nedir ya bu? Bu adamlara daha fazla sayı vermeyelim ya.
Demek o soru ya oldu.
Tamam.
Bomba dostum yolda.
Düşman görüldü.
Sen sonra şey sende bomba şey. Tamam.
Düşman görüldü.
Kanka gelsenize ya.
Şey.
Arkam var. Arkam geliyor.
Beyler yardım. Adam içeride.
Geç şuraya. Geç buraya.
Brimstone şurada lan.
Başladı.
Güm.
Ha, alın abi.
Can basacağım.
Spike yerinde.
Fake.
Tek tabanca.
Helal be.
Helal be.
Evet.
Saldıranlar kazandı.
Mükemmel bir videoydu arkadaşlar bence. Yani çok böyle
Kaybetmiş öldük.
Zararı telafi et.
inanılmaz mükemmel değil ama on altı killi yine güzel bir maçtı. Evet, beni izlemiş olduğunuz sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün de böyle güzel bir Raze maçı çıktı, çıktı yani sizler için. Kanalıma abone olup videomu like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.